Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Bildiğiniz gibi Medya 27 kanalını bugünlere kadar getirdik. Bugün tabii yeni bir yayın akışı, yine günlük ara verdiğimiz günlük yorumlarımıza tekrar başlamamız münasebetiyle sizlere bazı açıklamalarda bulunacağım ve ileriki günlerde günlük yorumlarımızda neler konuşacağız onları izah etmeye çalışacağım. Öncelikle bugüne kadar kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı tüm izleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin de malumu birçok önemli ismi kanalımıza konuk ettik. Ama artık Gaziantep'te sizler de takdir edersiniz ki ciddi bir dezenformasyonla mücadele sürecine tanıklık ediyoruz. Ki bu alanda Gaziantep Valiliği İletişim Başkanlığı da bir protokol imzaladılar. Onlar da bu konuda en azından düğmeye basmış oldu. Şimdi biz yeni süreçte, yeni yayın akışımızda neler yapacağız? Öncelikle şunu duyurayım. Medya 27 kanalının ismini İleri Yorum şeklinde değiştirdik. Sevgili, değerli kardeşim, meslektaşım Mahmut Özkılıç'la birlikte hafta içi 5 gün her gün sizlere kentte yaşamsal alandaki tüm sorunlara ilişkin perde arkası olayları, işte kendi öngörülerimizle, çözüm önerilerimizle bu konuları size aktarmaya çalışacağız. Tabii malumunuz sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte aslında toplumda bir okuma yazma oranında da ciddi bir düşüş oldu. Artık sosyal medyanın, işte o sosyal ağların bize dayattığı sürekli anlık bilgi, anlık değişim süreci bizi aslında bu kanalı kurmaya da yönlendirmişti. Bunu daha önce de size izah etmiştim. Tabii burada önemli olan şu, biz halkın sosyal yaşamdaki sorunlarını işleyeceğimiz için aslında biraz da halk haberciliği yapacağız. Bu açıdan yeni yayın dönemimizde sizlerin de ciddi bir desteğine ihtiyacımız var. Kentin hangi alanında olursa olsun, yaşamsal alanındaki sorunlarını bize ilettiğinizde biz bunun perde arkasını yetkililerle işte gerekli bilgileri alarak bu dezenformasyona neden olmayacak şekilde hatta sosyal medyada çıkan o bilgi kirliliğinin perde arkasını ve gerçek bilgilerle, gerçek notlarla aktarabilmemiz için sizin de burada kanalımıza katkı vermeniz ciddi anlamda önem taşıyor. Şimdi neler konuşacağız tabii ki. Şimdi az önce de dediğim gibi sosyal medyada zaten herkes her bilgiyi alıyor. Bilgiye ulaşım o kadar kolay ki. Ancak gazeteciler açısından baktığınızda da ciddi bir bilgi israfı var. Yani siz mesela bir haber sitesine veya bir YouTube kanalınıza haber yapabilmek için ciddi bir kaynağa ihtiyacınız var. Bu anlamda da tabii kurumların, kamu kurumlarının, belediyelerin, gerek işte büyük holdinglerin bilgi ağlarının çok hızlı çalışması gerekiyor. Bunu her yorumda ben altını özellikle kalın harflerle çiziyorum. Çünkü gazeteciler veya biz işte bu YouTube'da yorum yapan gazeteciler iyi beslenmediğimiz sürece burada sağlıklı yorum yapamayız. Yani bizim öncelikle bilgiye hızlı ulaşmamız lazım. Burada işte karşımızdaki muhataplarında kamuoyunda veya bir tweet atılıyor veya bir iddiada bulunuyor. Bu konuda hızlı bir geri dönüşle cevap vermeleri lazım ki hem toplum doğru bilinçlensin hem de o işte söylediğimiz ve hepimizin şikayetçi olduğu dezenformasyon oluşmasın. Tabii Gaziantep'le birlikte Gaziantep'i ilgilendiren ülke gündemindeki konuları da masaya yatıracağız. Burada da tabii temel şeyimiz hem kentimizin, ülkemizin, toplumun âli menfaatlerini ön planda tutarak kendi görüşlerimizi ve kendi öngörülerimizi ortaya koyarak bir yayıncılık yapmaya çalışacağız. Yine altını çiziyorum. Burada tabii bizim temel şeyimiz izleyicilerimiz. İzleyicilerimizden gelen yorumlar, onlardan gelen işte haber ihbarları bizim için çok önemli ve değerli. Tabii burada kanalımız 20.000 aboneye ulaştı. Bundan sonraki süreçte de beğeni, takip ve abone olmanız bizim için çok değerli. Bu açıdan da bu notu da düştükten sonra önümüzdeki süreçte tabii Gaziantep gündemi çok yoğun ve çok değişken. Ülke gündeminde olduğu gibi az önce işte dedik ya, sosyal medyada her atılan tweet bir gündem oluşturuyor. Her paylaşılan bir görüntü veya resim farklı farklı algılanarak yorumlanmaya başlanıyor. Tabii bunun işte en doğru şekilde nasıl aktarabiliriz? Biz işte bu yayıncılıkta bunun çabasını vermeye çalışacağız. İnşallah verimli bir yayında olur diye düşünüyorum. Tabii bu ilk bir bilgilendirme videosu olduğu için çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü Gaziantep'te işte Şehit Kamil Belediyesi'nde olan olaylar, <clears throat> belediyeler bir yılını doldurdu, ne söylediler, ne yaptılar. Yani halkın o kadar sorunu var ki şimdi biz kamuoyunda şu an, yani bu hafta içinde mesela geçen ayda herkes Şehit Kamil Belediyesi'ni konuşuyor. İşte meclis üyesi, başkan geçecek mi, geçmeyecek mi? Tabii burada işte ben hep söylüyorum, bir Einstein bakış açısıyla sorunlara bakmamız lazım. Yani halkın gündeminde bu işte siyasette, bürokraside, işte belediyelerde olan olaylar yok. Halk gerçek anlamda kendi sorunlarının çözümü için işte hastanede gidip sıra bekliyor mu? Efendim söyleyeyim, bir kar yağdığında işte sele maruz kalıyor mu? İşte karanlık bir kentte aydınlığa kavuşabiliyor mu? Kolay konut sahibi olabilecek mi? İşte emekliler maaş zammı, işçiler işte asgari ücretler yeni işte zamdan faydalanacak mı? Yani toplumun esas gündemi çok farklı. İşte biz aslında bu konulara masaya yatırıp bu alanda işte neler yapılması lazım? Kentin daha yaşanabilir hale gelmesi için hangi yoldan ilerlenmesi lazım? Bunları masaya yatıracağız. Tabii bu konuda ayrı ayrı hepsine dersimizde çalışarak doğru bilgilerle, doğru yönlendirmelerle ve çözüm önerileri karşınızda olacağız diyorum. Bu ilk yayınımızda sizlere tekrar bizlere verdiğiniz katkılar için teşekkür ediyorum. İnşallah hafta içi her gün bu ekranlardan birlikte olacağız. Yorumlarımızın, videolarımızın altına yapacağınız yorumlar bizim sonraki süreçteki kılavuzumuz olacaktır diyorum ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah güzel bir yayın akışıyla büyük bir aile olma yolunda da emin adımlarla ilerleyeceğiz diyorum. Bugünlük bu kadar. Esen kalın.